Sevgili dostlar merhaba. Bugün Hyundai'nin ödüllere doymayan elektrikli modeli Ioniq 5 ile beraberiz. Ioniq 5 ilk bakışta retro tasarımıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Şu ana kadar bu otomobili beğenmeyen, tasarımından keyif almayan kimseyle karşılaşmadım. En büyük hayranlarından bir tanesi de açıkçası benim. Bu otomobil bana sanki Golf 1'in çizgilerini hatırlatıyor. Gördüğüm ilk andan itibaren iyi bildiğim eski bir dostla karşılaşmış gibi hissetmiştim. Ioniq 5'te çevre dostu ve sürdürülebilir şekilde tedarik edilen malzemeler kullanılmış. Bu hedefte koltuklarda keten tohumundan elde edilen bitki yağı ekstreleriyle boyanan ekolojik olarak işlenmiş deriler kullanılmış. Kabindeki diğer yumuşak döşemelerde ise şeker kamışı biyobileşenleri, yün ve poliplik gibi sürdürülebilir liflerden elde edilen tekstil ürünlerinin yanı sıra kullanılmış PET plastik şişelerin preslenmesiyle üretilen liflerden dokunmuş malzemeler kullanılmış. Ayrıca ön konsol, düğmeler, direksiyon ve kapı panelleri gibi yüzeyler kolza bitkisinin çiçeklerinden ve mısırdan elde edilen yağlarla oluşturulmuş biyo içerikli bir poliüretan boya ile kaplanmış. Arkadaşlar, Hyundai Ioniq'in uzaktan kumandayla park özelliği de var. Bunu aktif etmek için arabaların kapısı kapalıyken sürücü tarafına doğru gidiyoruz. Tekrar bir kapalı olduğundan emin oluyoruz. Hold tuşuna arabanın yanında 5 saniye basılı tutuyoruz ve içeride ekranın canlandığını görüyoruz. Ondan sonra arabanın ön ya da arka çaprazında olmamız gerekiyor. Ben daha kolay görebilirsiniz diye buraya geçiyorum. Yine kumandanın üzerinde ileri park ve geri park diye düğmeler var. Ben ileri parka basıyorum ve gördüğünüz gibi farlar canlandı. Çok yavaş bir şekilde kumandaya basılı tuttuğum süre boyunca araba düz bir eksende hareket ediyor.
Ben kumandayı bırakana kadar gitmeye devam edecek. Şimdi bıraktım. Öyle park yerleri var ki oraya girdiğiniz zaman aracın kapısını açmanız mümkün değil. Ancak bir araba böyle tıkı tıkına girer. İşte böyle yerlerde bu özellik çok işe yarıyor. Şimdi de aracı park yerine geri sokalım. Yavaş yavaş ilerliyor. Park yerine geldiğinde bırakıyoruz ve sonraki aşama tekrar hold tuşuna basıp parkı deaktif ediyoruz. Arkadaşlar, Hyundai Ioniq 5'in uzaktan kumandayla park özelliğinin bir üst level'ı daha var. O da şu: dikey park etmiş arabaların önüne aracı yatay olarak bırakıyorsunuz ve otomatik park asistanını kullanarak uzaktan kumandanızla ileri geri ileri geri arabanın açısını düzeltip diğer arabaların arasına alabiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapıyoruz diyeceksiniz. Burada park düğmesine uzunca bir süre basıyoruz. Evet, diyor ki ileriye doğru sürün ve park etmek istediğiniz tarafa yakın durun. Şimdi biz modellerimizin yanından yavaşça geçelim. Evet. Nereye park etmek istiyorsunuz diyor. Sağ tarafta boş yeri buldu. Bakın burada yatay ve dikey park seçeneği var. Biz üsttekini seçiyoruz. Diyor ki uzaktan kumandayla mı park etmek istiyorsunuz, akıllı park mı? Hayır, biz uzaktan kumandayla park edeceğiz. Öyleyse vitesi P konumuna alın. Arabadan inin, kapıyı kapatın. Park düğmesine de basılı tutun diyor. Şimdi park düğmesine basılı tutuyoruz. Sadece tek bir düğmeye basıyoruz. İleri geri hareketini yapmıyoruz. Ioniq tüm hareketlerini ben düğmeye basılı tuttuğum süre boyunca kendisi yapıyor. Bakın geri gitti. Vitesi değiştirdi. Biraz yanına gitmem gerekiyor arabanın. Güvenlik için. Şu anda ileriye doğru da kendi gidiyor. Bütün viteslere de kendi karar veriyor. Direksiyon açısına kendi karar veriyor.
Şimdi tekrar hamlesini yaptı. İleri alacak. Bu akıllı otomobiller hakikaten fazla akıllı olmaya başladılar. Şimdi tekrar geri vitesi alacak. Ben parmağımı düğmeden kaldırmadım. Bakın ne kadar da başarılı ve milimetrik bir giriş yapıyor. Benim de arabadan çok uzaklaşmama güvenlik için izin vermiyor. Ben araçtan uzaklaştığımda duruyor. Ioniq 5 125 kW 2 çeker ve 225 kW 4 çeker olmak üzere iki farklı versiyonda satılıyor ve her ikisi de progresif donanıma sahip, yani tek bir donanım paketi var. Şu anda kullanmakta olduğumuz araç 225 kW'lık 4x4 olan versiyon. Bu model 305 beygir güç ve 605 Nm tork üretiyor. Araçta iki ayrı elektrik motoru var. Bu motorlar ön ve arka akslara entegre edilmiş. Ön aksta 70 kW'lık, arka aksta da 150 kW'lık bir elektrik motoru bulunuyor. Bunların toplamı da 225 kW oluşturuyor. 4x4 versiyonun lityum iyon batarya kapasitesi ise 72.6 kWh. V2L işlevi 3,6 kW'a kadar güç sağlayabiliyor. İkinci koltuk sırasının altında bulunan V2L bağlantı noktası araç çalışır durumdayken etkinleştirilebiliyor. Bir diğer V2L bağlantı noktası ise aracın dış kısmına yerleştirilen şarj portu üzerinden bulunuyor. Müşteriler bir dönüştürücü kullanarak yüksek güçlü elektrikli donanımı şarj edebiliyor. Dış bağlantı noktası araç çalışır durumda değilken bile güç sağlayabiliyor. Ioniq 5'in E-GMP platformu hem 400 volt hem de 800 volt şarj altyapılarını destekliyor. Çoklu şarj sistemi stabil şarj uyumu sağlamak üzere 400 voltu 800 volta yükselterek motor ve invertör çalıştıran dünyanın ilk patentli teknolojisi olarak öne çıkıyor. Bu konsol 14 santim geriye ya da şuradaki düğmeyle ileriye hareket edebiliyor. İsterseniz koltuğun sağındaki düğmeleri kullanarak ya da isterseniz hemen sol taraftaki küçük düğme grubunu kullanarak bu koltuğu yatağa çevirebiliyorsunuz. Kameraman arkadaşım şimdi düğmeye basacak.
Koltuk geriye gitti, sırtı yatıyor ve hemen ön tarafta diz altı parçası da kalktı. Şu anda gerçekten insanın uykusu da geliyor burada. Böyle bir özelliğe neden ihtiyaç duymuşlar diye sorarsanız, biliyorsunuz bu elektrikli otomobillerde bir şarj süresi var. Şarj süresinde istirahat etmek isteyebilirsiniz diye böyle pratik bir özellik eklemişler. Bence çok da mantıklı olmuş. Ön koltuklarda olduğu gibi arka koltuklarda da 13 santim ileriye ve geriye elektrikli hareket mümkün. Ön konsol yüksek teknolojili bir görünüm için standart olarak sunulan 12.25 inç dijital gösterge paneli ve tamamen dokunmatik 12.25 inç bilgi eğlence ekranı ile 2 adet entegre ekran sunuyor. Maalesef ki hayatımızda geçmişte ve yakın zamanda yaşadığımız depremler ve felaketler bizlere otomobillerin ne kadar önemli yer tuttuğunu bir kere daha gösterdi. Deprem bölgesine gönderilen elektrikli otomobiller bölgedeki elektrik ihtiyacını karşılayan dört tekerlekli jeneratörler görevlerini gördüler. Aydınlatmaya yardımcı oldular, hiltileri çalıştırdılar ve karanlığı aydınlığa çevirdiler. Size bu otomobilden bir örnek vereyim. 72 kWh'lik bir batarya kapasitesi var. Bir evin ortalama bir aylık elektrik ihtiyacının 238 kWh olduğu hesaplanmış. Yani sadece bu otomobil evinizin yanındaysa hiçbir cihazınızı ortalamanın altında çalıştırmazsanız sizi 10 gün boyunca idare edebiliyor. Bir de şöyle düşünelim. İşte sadece elektrik ihtiyacı, aydınlanma ihtiyacı gibi çok fazla enerji çekmeyen cihazları kullanırsanız belki size bir ay kadar enerji sağlayabilecek bir batarya kapasitesine sahip. Ioniq 5'in farklı bir özelliği ise ultra hızlı bir şarj istasyonunda %10'dan %80'e sadece 18 dakikada ulaşabiliyor olması. Yani 100 kilometre menzile ihtiyacınız varsa bunu sadece 5 dakikada sağlayabiliyorsunuz. Direksiyon üzerinde şurada Drive Mode yazan bir düğme var. Bu düğme ile Eco, normal ve spor sürüş modlarını tercih edebiliyorsunuz.
4x4 versiyonda Sport modda 0'dan 100 kilometreye 5.2 saniyede çıkıyor ve bunu yaparken gaza aniden oturduğunuzda tam olarak işte böyle kafanız geri gidiyor. İnanılmaz bir tork, 605 Nm torku bir anda dört tekerleğe de aktarıyor. Kış şartlarında 380 ile 400 kilometre arası bir menzile sahip. Biliyorsunuz soğuk havalar pillerin biraz daha erken boşalmasına sebep oluyor. Ama yaz aylarında eğer klimayı kullanmazsanız 500 kilometreye yaklaşan bir range sunuyor size. Sevgili dostlar, bugün Hyundai Ioniq 5 ile beraberdik. Kanalımıza abone olmayı ve çanı işaretlemeyi unutmayın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.